Adıyaman'ın Kahta ilçesinde, iki otomobilin kafa kafaya çarpışması sonucu meydana gelen kazada, dört kişi öldü altı kişi yaralandı. Kaza akşam saatlerinde, Kâhta Çayı Köprüsü yakınlarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, Mahmut Orman yönetimindeki otuz dört Bay iki yüz altmış iki plakalı otomobil ile Hasan Kömür yönetimindeki altmış üç Y Y yedi yüz otuz dört plakalı otomobil, Kâhta Çayı yakınlarında çarpıştı. Meydana gelen kazada sürücü Hasan Kömür, Fadile Kömür, Fatma Kömür ve Gülizar Orman hayatını kaybetti. Kazada yaralanan Mahmut Orman, Cemal Orman, Rukiye Orman, Emine Özdemir, Mehmet Emin Özdemir ve Delal Ecrin Özdemir yaralandı. İhbar üzerine olay yerine Kahta Belediyesi itfaiye ekipleri ile yüz on iki sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılar, olay yerinden yapılan ilk müdahalenin ardından Kahta Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazada ölenlerin cesetleri ise hastanenin morguna götürüldü. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.
Tamam kalsın kalsın. Tamam bir daha koyacağım.
Hazine bakma bu.
Tamam.
Hmm.